Abi uyduk sana gidiyoruz ama şimdi bu herif sorular sormaya başlayınca ne diyeceğiz?
Oğlum bak sen o işlere hiç karışma. Bırak menajerine bırak o işleri.
Menajerim kim ya?
Kim olacak oğlum? Tabii ki İsmail abin.
Abi vereceğin cevabı az buçuk tahmin edebiliyorum ama sen daha önce menajerlik yaptın mı ya?
Al işte. Al. Lafa bak. Menajerlik sistemini bu ülkeye sokan adam benim be.
Ah be abi şunu demesen iyiydi ya.
Benim gümrükte arkadaşım vardı. Onunla beraber o yardımcı oldu. Onunla beraber soktuk sistemi. O müzik piyasasının en şaşalı olduğu dönemde İsmail abin o ortamlarda geziyordu.
Her şey hazır Suphi Bey, sahneye alabiliriz.
Gel bakalım. Oh! Konser için hazır mısın Suphi? Ay şarkımı söyleyecekmiş benim küçük Suphi'm. Bak bakayım bana bak. Eğer uzun hava patlatırsan gofret alacağım sana. Gofret yemin ediyorum bak. Ay kucuk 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 kucuk. Lan! Lan yine altına mı işedin oğlum sen? E daha yeni değiştirdik altını ama.